وَلْتَكُنْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ
Eksi bir de var. Bu şeyde. Yok. Yok şu, şundan var mı? Kahverengi.
وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ تَفَرَّقُوا وَاخْتَلَفُوا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْبَيِّنَاتُ وَأُولَٰئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ. يَوْمَ تَبْيَضُّ وُجُوهٌ وَتَسْوَدُّ وُجُوهٌ، فَأَمَّا الَّذِينَ اسْوَدَّتْ وُجُوهُهُمْ أَكَفَرْتُمْ بَعْدَ إِيمَانِكُمْ فَذُوقُوا الْعَذَابَ بِمَا كُنتُمْ تَكْفُرُونَ. وَأَمَّا ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين. ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Aşkın sardı ben neyleyim, bu sırrı kime söyleyeyim? İçimdeki şu yarayı Muhammed'e arz edeyim. İçimdeki şu yarayı Muhammed'e arz edeyim. Muhammed Muhammed'e canlar kurban, Can Ahmet'e, Muhammed'e, Muhammed'e canlar kurban, Can Ahmet'e. Gideceğim, gideceğim, bu dünyadan gideceğim. Nasihat kâr etmez bana, Muhammed'e gideceğim. Nasihat kâr etmez bana, Muhammed'e gideceğim. Muhammed'e, Muhammed'e canlar kurban, Can Ahmet'e, Muhammed'e, Muhammed'e canlar kurban, Can Ahmet'e. Taktım boynuma fermanı, basmam ben ahdı dermanı. Haber verin Muhammed'e, oldum ben onun hayranı. Haber verin Muhammed'e, oldum ben onun hayranı. Muhammed'e, Muhammed'e canlar kurban, Can Ahmet'e, Muhammed'e, Muhammed'e canlar kurban, Can Ahmet'e.
Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbi bizleri okuyan, anlayan, anlatan, yaşayan, yaşatan, Müslümanlara ve bütün insanlığa örnek ve önder hafız olmamızı nasip eyle. Ya Rabbi hocalarımıza sağlık, sabır, hayırlı ömürler nasip Eyle. Ya Rabbi bizleri, mümin kardeşlerimizi ve tüm insanlığı her türlü kaza, bela, afet ve salgın hastalıklardan muhafaza eyle. Ya Rabbi Kur'an kursumuzun banisi ve şu anda içerisinde bulunduğumuz bu güzel mekanı yaptıran Hacı Sacit Ateş Bey'e ve yakınlarına sağlık, afiyet ihsan eyle. Kazançlarını bereketli eyle. Anne babasına ve tüm geçmişlerine rahmet eyle. Kur'an kursumuza desteklerini esirgemeyen hayırseverlerimizden ve bizlere en değerli varlığını emanet eden aziz milletimizden ilelebet razı ol ya Rabbi. Ey hafız, ey hafız isminin sahibi Yüce Allah'ım, yüce kitabını hıfz etmek suretiyle emanet ettiğin birbirinden değerli hafız kardeşlerimizi huzuruna gelecekleri güne kadar emanetini kalplerinde, zihinlerinde ve dillerinde gönülden gönüle taşıyabilmelerini nasip eyle. Ya Rabbi annelerimizi, babalarımızı ve bizi bağışla. Ya Rabbi emrettiğin şekilde dosdoğru yaşamayı, Habibi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme layık ümmet olmayı nasip eyle. Ya Rabbi şehitlerimize rahmet eyle. Gazilerimize acil şifalar nasip eyle. Ya Rabbi devletimizi, milletimizi ve kardeş Azerbaycan'ı her alanda muzaffer eyle. Ya Rabbi vatanımızı bayraksız bırakma. Ya Rabbi minarelerimizi ezansız bırakma. Ya Rabbi mihraplarımızı imamsız bırakma. Ya Rabbi kurslarımızı hafızsız bırakma. Ya Rabbi her şeyin üzerinde kalplerimizi imansız bırakma. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.
Lillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Sayın İlçe Müftümüz Kadir Koçak Hocamız, Sayın Kur'an kursumuzun ve içerisinde bulmuş olduğumuz bu güzel mekanı inşa ve ihya eden Hacı Sacit Ateş Beyefendi, Sayın İlçe Müftülüğümüzün Müdürü Yasin Erkan Hocamız ve yine Sayın İlçe Müftülüğümüzün Murakıbı Eşref Dalkıran Hocam ve Kur'an kursumuzda yedi yirmi dört birlikte, birlik ve beraberlik içerisinde gönülden hizmet ettiğimiz başta Kur'an kursu yöneticilerimizden Kurra Hafız Kasım Gökçek Hocam ve yine birbirinden değerli üstadlarım, hocalarım ve yine bugün Kur'an kursumuza teşrifleriyle bizleri onurlandıran ve bu güzel mekanın yapım aşamasında bizlere fikir, aynı zamanda destek veren Fatih Altuntaş Bey ve yine Nami Şahin Bey, Öğrencisine en çok değer katan A Grubu A Kalite Kur'an kursumuza, kendi evinize ve bu güzel Diyanet İşleri Başkanlığımızın açmış olduğu hafızlık sınavında belge almaya hak kazanan bu güzel kardeşlerimize, hafızlarımıza belge ve diploma takdim törenine hepiniz hoş geldiniz, sağ olunuz, var olunuz. Diyanet İşleri Başkanlığımızda özelde görev alacaklar ve yine arzu ettiği alanlarda eğitimlerine devam edecekler. Yüce Rabbimiz bizlere bu kutlu mekanı en güzel şekilde Kur'an kursumuzda olduğu gibi burada da güzel başarılar elde edebilmeyi nasip ve müyesser eylesin inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. İnna nahnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun. Kardeşlerimize verecek olduğumuz belgede de beyan edildiği gibi Kur'an-ı Kerim'i Yüce Mevlamızın hitabıyla elbette biz indirdik, onu koruyacak olan da biziz buyuruyor Cenab-ı Hak. İnşallah bu kardeşlerimiz de ve bütün hafızlarımız da bu korunacak. Sevgili Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de اَلَّذ۪ي يَقْرَأُ الْقُرْآنَ وَهُوَ مَاهِرٌ بِهِ مَعَ السَّفَرَةِ الْكِرَامِ الْبَرَرَةِ. Kur'an'ı gereği gibi okuyan kimse vahiy getiren şerefli meleklerle beraberdir buyuruyor. Bu da hafızlık diplomasında ayet ve hadis eşliğinde güzel bir şekilde sunulmuş. İnşallah bu anlama muhatap olan bizler bu anlamı yaşayarak ömrümüzün son nefesine kadar hafız olarak kalabilmeyi Yüce Mevla bizlere nasip eylesin. Sözlerimizin sonunda Cenab-ı Hakk'a bizleri bu anda, bu kutlu mekanda böyle güzel bir amaçla buluşturduğu için sonsuz şükürler olsun. Habibi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Bizleri himaye eden Beylikdüzü müftümüze ve Kur'an kursumuzun banisi Hacı Sacit Ateş Beyefendi'ye, Beylikdüzü müdürümüze, Beylikdüzü murakıbımıza, değerli misafirlerimize, eli öpülesi birbirinden kıymetli öğretmenlerimize, yedi yirmi dört her türlü emekte elini taşın altına koyan, hiçbir şeyden imtina etmeyerek gönülden yürekten çalışan Kur'an kursumuzun yöneticilerinden Kurra Hafız Kasım Gökçek Hocam ve tüm hocalarıma, yine sadece mesai mefhumu gözetmeksizin gönülden çalışan tüm yardımcı personellerimize, bizleri dinleyen diğer öğrencilerimize, dinleyecek olan tüm aziz milletimize ve bugün burada vesile, buluşmamıza vesile olan birbirinden değerli nur yüzlü hafız kardeşlerimize, Hafız Muhammed Ensar Taşçınar'a, Abdullah Emin Uygun'a, Hafız Murat Bulut'a, Hafız Burakcan Yazda'ya, Hafız Ahmet Melekoğlu'na, Hafız Yunus Emre Türk'e, Hafız Muhammed Nur Yılmaz'a, Hafız İbrahim Özüre'ye, Hafız Muhammed Demirci'ye, Hafız Muhammed Musab Emir Kocaman'a, Hafız Berat Ulvi Candan'a hepimiz şahsım, kursumuz ve hepinizin adına yürekten teşekkür ediyoruz. Allah yolunuzu, bahtınızı açık eylesin inşallah. Hepinize şükranlarımızı arz ederken mikrofonu Sayın Hocamıza takdim ediyorum. Buyurun.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, kendine kul Habibine ümmet eden, bizleri Kur'an ile müşerref kılan, Kur'an'a hizmet etmeye vesile olan, bugün burada Kur'an hafızlarına diploma vermek üzere bir araya getiren Yüce Rabbimize hamdolsun. Hazreti Adem'den itibaren bütün peygamberler silsilesine ve bize Kur'an'ı öğreten, Kur'an'ı yaşamasını öğreten Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salatu ve selam olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, inayeti, lütfu sizin, bizim, tüm inananların üzerine olsun. Değerli kardeşlerim, çok kısa birkaç konuya değinip inşallah diplomalarımızı hafızlarımıza takdim edeceğiz. Bugün burada uzunca bir emeğin karşılığı olan mutluluğu paylaşmak üzere bir araya geldik. Çok uzun bir emek aslında. Ta Kur'an kursunun arsasının alımından yapımı, inşası, inşasından sonra belirli bir seviyeye gelmesi ve öğrencilerin buraya kabul edilmesi, öğrencilerin gelip başlayıp iki yıl gibi, en az bir yıl, iki yıl gibi bütün mesaisini buna e, ayırıp bir ezbe, e, koskocaman Kur'an'ı ezberleyip ve ezberlediğini de ispat eden belgeyi alması, almanın emeğinin, mutluluğunu hep beraberce paylaşıyoruz. Yüce Rabbim hayırlı uğurlu eylesin. Elhamdülillah bugün yanımıza diploma vereceğiz. Herhalde ilk defa e, kırk dört mü demiştiniz?
kırk oldu Sayın Hocam.
kırk oldu ama kırk herhalde e, bu sene e, en fazla bu sene değil mi?
dört yeni hafızlığını bitiren var. Toplam on bin.
Öyle gözüküyor. Kaç yıldır hafızlık yapıyor?
Hocam e, bir dört yıl öncesi rakamı tekrar yeniden e, yakaladık. En fazla yine bu sene.
Bu sene. Tamam. O da güzel bir e, sevinçli bir şey. Evet. E, yani gittikçe artıyor inşallah Rahman.
Dolayısıyla başta bu kursun inşasından büyük bir iş, yani Allah razı olsun, yüzüne de gıyabında da söylüyoruz. Hepimiz minnettarız. Bir hayrı işleyen o hayrı yapmış gibidir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyuruyor değil mi? Dolayısıyla bu hayrı sebep olan hacı amcamız böyle bir kursu şehrin göbeğinde, ortasında alıyor, temelden inşa ediyor. Hala daha elini üstünden çektiği yok. Devam ediyor. Ölünceye kadar da Allah razı olsun hayırlarına devam edecek. Dolayısıyla bir yığın hafız yetişiyor. Siz de o sevaba ortak olmuş gibisiniz. Hafız değilsiniz ama hacısınız. İnşallah bir yığın da hafız yetiştiriyorsunuz. Hafız, hacı, Sait amca inşallah olursunuz. Sebep olduğunuz için.
Bir hafız var.
Var mı? Han, hanım da hafız. Dolayısıyla yani hafız olmamış ama hafız almış. <laughs> İş, işi biliyor yani. Allah razı olsun. Saniyen gerçekten Kur'an kursu öğretimi başta e, idarecilerimizi, Davut Hocam, Kasım Hocam ve diğer öğreticilerimiz sağ olsunlar, var olsunlar. Hiçbir zaman e, benim gözüm arkada değil. Yani biz akşam yatarken bazı kurslar noktasında korkuyoruz. Ya bugün ne olacak, nasıl olacak, işte şu kursta ne, ne sıkıntı yaşıyoruz ama e, bura yanı başımızda olmasına rağmen hiçbir zaman endişe etmiyoruz. Sağ olsun bahsettiği gibi yedi yirmi dört saat, yedi yirmi dört devamlı e, öğreticilerle beraber kurstalar, kursa hizmet etmeye devam etmekteler ve güzel de bir eğitim, öğretim yürütüyorlar. Sadece ezberlemek değil, ezberletmek değil, aynı zamanda da hayatı öğretiyorlar. Ben dikkat ediyorum, sağ olsun kendisini tebrik ederim. Öğrenciler kaşından gözünden ne demek istediğini anlıyor. Gülümsemesinden, yani bu büyük bir şey. Asıl önemli olan, yani Kur'an'ın iniş sebebi aslında, bakın Kur'an'ın iniş sebebi, efendim e, ibadetlerin asıl sebebi ahlaklı insan yetiştirmek. Dolayısıyla sadece Kur'an ezberlettin gitti. Hayatı öğretmedikten sonra, İslam'ı öğretmedikten sonra, ahlakı öğretmedikten sonra hiçbir anlam ifade etmiyor. Burada da sağ olsun o şeyi güzel e, terbiyeyi, adabı, adab-ı muaşeret kurallarını, ahlakı hepsini e, güzel bir şekilde öğreniyorlar. İnşallah buranın yapılmasıyla da Kur'an'ı da anlayacaklar. İnşallah burada da farklı dersler konulacak. Daha farklı bir boyuta yükselecek. Bir kademe daha atlayacak. İnşallah burada da emeği geçen, yapımın da emeği geçen, başta yine Sacit amcamız olmak üzere Fatih Bey'e, Nami Bey'e sağ olsun güzel bir proje çizmiş, elimize ulaştırmış. Bak süper, şurada şöyle olsun demiyoruz. Teşekkürümüzü arz ediyoruz. İnşallah devamını da bekliyoruz. Ee, söyledik, biraz da sizin oranın da böyle olması lazım. <laughs> Değil mi?
Dün, dün gezdik, sizin oranda böyle bir şey olması lazım ki e, albenisi olsun. Bak ne kadar rahat ettik değil mi şimdi burada?
Tabii, evet hocam. Çok güzel bir proje.
Ya, Güzel. A, aynı böyle olsa sizin orada daha farklı olur. Yani buna benzer gördünüz zaten, siz projeyi çizdiniz ama şimdi oraya <laughs> oturuyorsunuz. İnşallah. Ee, üçüncü olarak burada tabii aşçısından e, hizmetçisine kadar onlara da teşekkür ediyorum, sağ olsun. Sizlerin anne ve babalarınıza teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Anne babalarınız izliyorsalar şimdi bizi buradan, onları tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Hafız anneleri, hafız babalar oldular. Ne mutlu onlara. Bu da büyük bir emeğin ve özverinin karşılığıdır. Çoğusu kendi çocuğunu kıymıyor, uzaklara bırakmıyor, yanımda kalsın diyor. Ne olur diyor efendim, farklı yerlere sadece veya dünyevi hayatını düşünüyor, uhrevi hayatını düşünmüyor. Sadece diyor ki efendim iyi okullarda okusun ama e, Kur'an kursu fazla da önemli değil diyebiliyor. Sizlerin annelerinizi, babalarınızı tebrik ediyorum. E, bu sizin payenizden onlara da sevaplar nail eylesin ki zaten eyleyecek. Evet. Dördüncü olarak sizleri tebrik ediyorum. Hafızlık zor bir iş. Yani başlamayan, okumayan bilemez. İki yıl boyunca oyunu, eğlenceyi, gezmeyi, tozmayı kesiyorsun. Dizüstü oturuyorsun, sadece ezberliyorsun. Tatile gittiğiniz zaman bile aklınız ezberinizde, değil mi? Ne olacak? Ders veremesem ne olacak? Yani büyük bir özveri. Bir, bir taraftan da astığın zaman geçmişi de unutuyorsun. Ezberlediğin derse. Dolayısıyla sizleri tebrik ediyorum. İnşallah Allah her zaman hafızın yar ve yardımcısıdır. Hayatın her döneminde bu ezberiniz, hafızlığınız sizin her kapıyı, size her kapıyı açacak. Bunu bilin, bunun şuurunda olun ama terk etmeyin, unutmayın. Evet. Dolayısıyla bu kardeşlerimize de Yüce Rabbim böyle hafızlıkla kalmasın. Hafızlık sonrası da İlahiyat, İmam Hatip Lisesi, İlahiyat Fakültesi veya farklı yerlerde okuyup okumayı başarınıza başarı katmayı Yüce Rabbim nasip eylesin. Ve e, sözü daha fazla uzatmıyorum. E, Yüce Rabbim e, bu merasimimizi hayırlı, uğurlu eylesin. Sebep olan zerreden küreye kim varsa hepsinden Allah razı olsun. Hepinize teşekkür ediyorum. Bizi izleyen, dinleyen kardeşlerimize de buradan selamlarımı iletiyorum. Onlara da hayırlı olsun diyoruz. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.
Kursumuzun valisi Hacı Sacit Beyefendi ve ilçe müdürümüz ve murakımız ve kıymetli hocalarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi belge takdimlerine geçiyoruz. Rabbim hıfzlarını daim etsin değerli öğrencilerimizin. Kıymetli bir iş başardılar, güzel kazanımlar elde ettiler. Allah-u Teala devamını daim eylesin inşallah. Bu belge kıymetli bir belge. Ee, yani şu anda mevcut hafız olup önceden bu belgeye sahip olmak isteyenler almaya kalksa vermiyorlar. Yeniden alamıyorsunuz. Onun için e, hem kaliteli olarak Diyanet İşleri Başkanlığımız gerçekten özenmiş ve bezenerek süslemiş. Ömür boyu Allah saklamanızı nasip etsin. Bu belgeyi evinizde, hıfzınızı zihninizde Rabbim saklamayı nasip eylesin inşallah. Ben isimleri tek tek okuyacağım. O kardeşimiz, o kardeşimiz gelsin ve belgesini e, müftümüzden, Hacı Sacit Bey'den takdim alır değerli hocalarımızdan inşallah. Hafız Berat Ulvi Candan.
He, şöyle alalım. Yok, yok, tek tek verelim. Şey var, tek tek verelim. Bir sefer bir öyle yapalım, öyle yapalım. Evet.
Video çekeceğiz.
Tebrik ederim şöyle.
Hafız Musa Demir Kocaman.
Hediyelerle verelim. Beraber bir Evet, ne güzel. Yani
Ahmet Enes.
Şöyle şurada.
Hafız Musa Demir.
Eğileyim istersen. Yok sıkıntı yok. Değil mi?